Çocuklarımın emaneti bir kedimiz var. İnsan ki hayvanla konuşur mu? Tek başıma bir kediyle kaldım. Çocuklar 8 yıldır aile görmüyorlar. Aile bütünlüğümüz olmadığı gibi darmadağın olduk. Şu anda ben hep diyorum, oğlum diyorum, hayatı tek başladın, tek devam ediyorsun. Kırgınım, çok kırgınım onlara. Kırgınım. Ben hep diyorum yani benim kolumdan birine biri zarar verecek, üzecek. Ben onunla beraber olamam yani. Hayat devam ediyor. Bütün acımasızlığıyla diyeyim. Koptuk. Dedim koca bir aileydim ben. 5 kişiydik. Ama şimdi tekim. Vefa dediğimiz zaman ne anlaşılıyor? Hani bir söz var birinin, İstanbul'da diyor bir semtin adı olarak kalmasın vefa. Maalesef öyle kalmış. Bize bu muameleyi layık görenlerin arkasından koşaraktan gittiler hepsi. Hiç kesmediler. Kendileri de bataklığın içine düşmelerine rağmen. Öğretmendim. Aile ve Sosyal Politikalar bünyesinde malum hadise gerçekleşinceye kadar ülkeme hizmet etmeye çalıştım. İmkanlar dahilinde bana verilen vazifeyi yerine getirmeye çalıştım hep. Ama kader bizi burada bir dur dedi. Durmamız gereken bir noktaymış herhalde. Üç çocuk babasıyım. İkisi büyükler, o erkek çocuğu. Bir de kızım var sonradan. 7. sınıfa gider. Hanım içeride şu anda. Koca bir aileyken tek başına kalan bir insanım. Bu malum hadise vuku bulduğunda büyük oğlum üniversiteyi kazanmıştı, Marmara Hukuk. Hatun'la biz ikimiz içeriye girdiğimizde o şeye gitti işte, üniversiteye.
Biz de içerideyiz. Küçük oğlan, o da lise 2. sınıftı, fen lisesindeydi. O da Osmaniye'ye geldik, taşındık. Ortada kaldı biraz. Amcaları sahip çıktı, Allah razı olsun. Biraz savruldu. Küçük kız da 4 yaşındaydı o zaman. Biraz teyzesinde, biraz annesinde, biraz köyde, her yeri gezdi. Bu şekilde bir hayatla devam etti. 15 ay sonra Hatun çıktı ilk mahkemesinde. Büyük oğlum zaten üniversitede devam ediyor demiştim o zaman. Küçük oğlan üniversite hazırlık aşamasına gelmişti. O da Yıldız Tekniği kazandı sonra. İkisi de şu anda yurt dışında. Dediler bize burada yaşam hakkı yok. Sizin bu pozisyon varken bana ne savcılık ne hakimlik yaptırdılar. Hedef oydu zaten, amacı oydu. Bir ideali vardı çocuğun. Güzel bir dereceyle de girmişti gittiği okula. Dedi ben gidiyorum baba. Dedi burada olmaz. Küçükle de konuşmuşlar. O da Yıldız Teknik 3. sınıfta biyomühendisliğinde okurken ben de gidiyorum dedi. Dedi çevremiz yok. Bizim durumumuzu öğrenen bize düşman gibi davranıyor. Kaçıyorlar. O yüzden dediler hiç burada birbirimizi yormaya gerek yok. İkisi de gitti. Amerika'da yüksek lisans yapacak nasip olursa inşallah. Küçük de şu anda Almanya'da. O da kamp alanında. O da yine okulunu devam ettirmeyi düşünüyor nasip olursa. O da orada kaldı. Sürekli görüşüyoruz. En azından özgürüz baba, insanlık var diyorlar. Sıkıntılı olsa. Siz kendinize bakın, biz iyiyiz diyorlar ama bilmiyorum, bakalım ne olacak. Gittiler maalesef. Ve ben tek kaldım. Kızım vardı dediğim gibi, ben Aralık 2020, 25 Aralık 2023'te dışarıya çıktım. Benden 3 hafta önce hatunu almışlar. Pek yakalanmasın ben çıkıncaya kadar diye düşünüyordum. Onu almışlar. Kadından terörist. Eve 20 tane polisle basıp alıyorlar. Öğretmendik biz yahu. Öğretmen. Hizmet ettiğimizi düşünüyorduk ülkemize, insanlarımıza. Maalesef bizi cani gibi gördüler. Bir cani gibi oradan oraya sürdüler. Bu sürdüler lafını da açmak isterim. Ben Mersin'de çalıştığım için orada aldılar beni, gözaltı yaptılar. Yani Osmaniye'de aldılar da oraya götürdüler.
Mahkemelere girdik çıktık, bir tiyatro sergilendi. Terör örgütü üyeliğinden dava yapıyorlar. Sorgulama yapıyorlar. Yani sanarsın şurada birbirine iki tane söz dalaşı yapmış insanları mahkeme ediyor gibi mahkeme ettiler. Bunu bizi yargılayanlar da biliyordu. Bu insanlardan terörist olmaz, bu insanlardan ülkeye zarar gelmeyecek ama lay lay lomla bizi bir mahkeme ettiler. Güzel bir tiyatro sergilediler. 12 yıl istediler bana. Ceza olarak 10 yıl verdiler. Şimdi ne yaparım? 2018'de kısa bir dışarıya çıkmam olmuştu. Ekmek teknesi lazım bize dedik. Çalışmam lazım. Çocuklarım okuyor. Benim bir gelirim yok. Biz karı koca öğretmendik. Öğretmenlikten başka bir şey bilmedik. Bu Osmaniye'de bir yerimiz vardı biraderlere ait. Oraya dedik bir şeyler yapalım. Elim de iyidir benim mutfakta. Bizim yine ihraç olmuş bir damat vardı. Kayınçonun damadı. Onunla beraber bir tantuni dükkanı açtık. Onu işe başlattım işte. Beraber işi düzeni kurduk. Tam düzen kuruldu. Ben içeriye tekrar girdim. Ta 2023, 25 Aralık 2023'e kadar. Dedim ya bir cani gibi sürüldük diye. Mersin'de E tipi, oradan bizi nakil olarak Antep'e L tipini aldılar. Oradan toplu bir şekilde bunları nasıl herhalde eziyet ederik diye düşündüler ki ta yıllar öncesine yapılmış köhne bir hapishane olan H tipi diye bir tip var. Oraya verdiler. Penceresi bile yok. Duvarlar artık siyahlaşmış nemden. Açacak penceresi yok. Pencere. Oradan tekrar Tarsus'a T tipine. Oradan ben bir nakil istedim. Dedim çocuklarıma yakın olayım. Osmaniye istedim hep. Çocuklarım buradaydı çünkü. Oraya vermediler. Maraş'a verdiler L tipine. Orada da malum herkesin bildiği bir deprem oldu. Bir kıyamet yaşadık. 6 Şubat. Oradan dediler işte cezaevi kapatıldı, bizi herkesi bir yere dağıttılar. Samsun Kavak'a verdiler beni de. 10 ay 10 gün orada yattım. Oradan da tahliye oldum.
Çocuklar 8 yıldır aile görmüyorlar. Aile bütünlüğümüz olmadığı gibi darmadağın olduk. Şu anda ben hep diyorum, oğlum diyorum hayatı tek başladın, tek devam ediyorsun. Kızım vardı işte dediğim gibi. Geldim, hatun yok. Büyük küçük oğlan üniversitede. Büyük oğlan ortada kalmış, bitirmiş ama ne yapacağını bilmez bir durumda. Bir müddet öyle kaldı. Ondan sonra dedi biz seninle biraz ayrı yaşayalım dedi bana. Ondan sonra da kızımla işte anam evde okuldan gelişte bir kapıyı açacak biri olsun diye anacığım geldi. Anam bu arada 78 yaşında, yaşlı bir kadın. O da köyde toprakta büyüdüğünden apartman hayatına alışamadı. O da oğlum ben gideyim dedi ya. İşte kız da bir müddet daha idare ettik o şekil ama olmadı. Teyzeleri var, Allah razı olsun. Onlar dedi abi sen yapamıyorsun, biz bakalım kıza. Hatun'la da istişare ettik. Dedi olmaz kız çocuğu. Dedim ben dükkan çalıştırıyorum. Sabah geliyorum akşam 11-12'ye kadar. Orada ne yapsın çocuk? Elinde ya telefon ya tablet. Hem bir şey de yapamıyor. Ders olayı yok. Bir düzenimiz yok. Öyle olunca da dedik olsun o zaman teyzesinde kalsın. Ben yalnız da göz aldım yani. Evimdeyim. Tek başımayım. Çocuklarımın emaneti bir kedimiz var. İnsan ki hayvanla konuşur mu? Tek başıma bir kediyle kaldım. Kedi kedi, bir hayvan. Onunla dertleşiyorum vardığımda. O bana kendini işte sevdiriyor, oynuyor. Çocuklarımın emaneti diyor, ondan oynayıp duruyorum. Hepsi bu. Hayat devam ediyor. Bütün acımasızlığıyla diyeyim. Koptuk. Dedim ki koca bir aileydim ben. 5 kişiydik. Ama şimdi tekim. Vefa dediğimiz zaman ne anlaşılıyor? Hani bir söz var birinin, İstanbul'da diyor bir semtin adı olarak kalmasın vefa. Maalesef öyle kalmış. Bize bu muameleyi layık görenlerin arkasından koşaraktan gittiler hepsi. Hiç kesmediler. Kendileri de bataklığın içine düşmelerine rağmen. Ülke elden gidiyor ama hala bu adamla beraberler. Yani demediler. Bizim yeğenimiz, canımız, bunda böyle bir yanlış olmaz. Çocukluğunu biliriz, elimizde büyüdü. Bunlar öğretmendi, bunlardan terörist olmaz. Bunu yapanlar, bunlara bu işi yapanlar yanlış yapıyor. Madem böyle yapıyorsunuz, siz yanlış insanlarsınız deyip onları bırakmadılar. Israrla en son seçime kadar da beraber hareket ettiler. Kırgınım, çok kırgınım onlara. Kırgınım. Ben hep diyorum yani benim kolumdan birine biri zarar verecek, üzecek. Ben onunla beraber olamam yani.
Yani ben söylemiyorum, bir şey söz var hani derler. Düşmanımın dostu benim dostum olamaz yani. Olmamalı. Çünkü o düşmanımla zaten dost, bana da dost olmaz o. Sadece göstermelik işte nasılsın, ne diyorsun demekle bu iş olmuyor. İçimizde yaralar var. Derin yaralar hem de. Hepsi bu yani. Beraberler hala maalesef. Din değiştiriyor zannedersin sanki bir parti bu partiye oy verme demekle. Din ya, din değil bu. Ya neyin peşindesiniz siz? Çiftçilik yapıyorsun, malın para etmiyor görüyorsun. Depremde evin yıkılmış, yerine yapacaksın, seni 50 tane kapıya çaldırıyor. Sana hiçbir faydası yok. Üstelik sen yani her gün ülkeni de geriye götürdüğü halde. Sen bunu da görüyorsun, yaşıyorsun ama ne yapıyorsun? Koştur koştur arkasından devam ediyorsun. Yani zulüm diyor Cenab-ı Allah kesik kesik olur. Küfür kıyamete kadar ama zulüm kesik olur diyor. Biz zulümdeyiz şu anda. Zulme uğradık. Bize zulmedenlerle beraber olanları da ben yani aman bilmiyorlar. Yani bundan dolayı da ben cicim bicim olamam yani bunlarla. Olamıyorum yani. İçim istemiyor. Şurada köyüm benim iki adım yol. Gidemiyorum. Ayağım götürmüyor beni. Çünkü vardığın zaman sahte yüzler var hep. Yüzünü he diyorlar ama arkandan gittiğin zaman aynı bildiklerini yine okuyorlar. O yüzden de üzülüyorum. Onlar adına da üzülüyorum. Yazık ettiler. Taraflarını yanlış seçtiler diye düşünüyorum. Böyle bir durumdayız işte. Kanıksamamak lazım bu durumu. Çünkü normal bir süreçten geçmiyoruz biz. Toplum cinnet halinde. Hadiselere bakıyorsunuz. Her gün değişik değişik. Çok habere de bakmıyorum ama gelenlerin konuştuğu, işte bir iki sosyal medya portalından takip ettiğim haberlere baktığım zaman geri kapatıyorum. Yani sosyal medya veya televizyon izlemiyorum artık. Çünkü gördüklerim bana yetiyor yani. Çevremdeki basit dar çerçevede gördüğüm bile bana yetiyor. Hani komşusu açken kendisi tok yatan bizden değildi. Bizim peygamberimiz söylemiyordu mu bunu? Ne değişti? İnsan değil miyiz? Etten kemikten yaratılmadık mı biz? Ve bir gün ölmeyecek miyiz? Hepimiz öleceğiz. En sevdiklerimizi toprağa elimizle koyduk biz. Oraya baktığınız zaman ibret var. Ama maalesef toplum bunu görmüyor. İlelebet sanki hep böyle kendileri rahat yaşayacak da karşı taraf böyle zulüm içinde, zulüm içerisinde yaşayacak gibi geliyor. Dediğim gibi zulüm kesiktir. Zulüm kesik ve bir gün dönecek bu çark. Bunu emin ol, bütün kalp yani iliklerime kadar da hissediyorum ve biliyorum. Rabbimin de vaadi bu. Yani hep sizi diyor imtihan ederim ama bakalım ne kadar baba yiğitsiniz.
Ne kadar dayanacaksınız? İnşallah bu zamana kadar çizgimizden taşmadık. Çizgimiz derken yanlış anlaşılmasın yani. Biz inanan insanlarız. Yani inanmaya çalışan insanlarız, en azından öyle addedeyim. Ben siyasal İslamcı değilim. Dini kullanaraktan, insanları kandıraraktan yola çıkan insanların halini görüyoruz. Ülkeyi ne hale getirdiler. Siyasal İslam hep birileri derdi, canavar derdi, canavar siz bilmezsiniz derdi. Gerçekten siyasal İslam bir canavarmış ve bu toplum da maalesef buna layıkmış. <coughs> Allah siz nasılsanız diyor, ben size öyle yönetici veririm, öyle yönetirim diyor, öyle idam ettiririm. Buna layık demek ki bu toplum. Eşim 20 ay kaldı. Yani bir kalemde söylüyoruz 20 ay diye de. Totalde 10 yılımız ayrı geçmiş olacak. Geleceğe dair ümitli olmak istiyorum. Bu toplumda olmaz. Bir şey değişir, değişmez onu bilmem ama şu gidişatla kesinlikle ve kesinlikle herhangi bir ışık yok. Ha, Rabbim bir sebep kılar ki kılacağına demin dediğim gibi inanıyorum tüm kalbimle. Ne zaman olur bilemem ama yakın zamanda bir şey gözükmüyor. Maalesef bu toplum şirazeden çıkmış. Ben öyle görüyorum, ben öyle addediyorum.
Karanlık bir gece yol görünmüyor. Yürüyorum dikenlerin üstünde. Kara çalı bana aman vermiyor. Yürüyorum dikenlerin üstünde, yaralıyam üstünde, yaralıyam üstünde. Yürüyorum dikenlerin üstünde, yaralıyam üstünde, yaralıyam üstünde.
Şimdilik dikenlerin üstünde yürüyor. İnşallah bu asfalta da döner, otobana da döner, dönecek de. Bu şekilde devam edecek. Onlar düşünsün.